Hiç duymadığınız sözleriyle,
Aşk için diyor, değer miydi dalgalarla boğuşmak?
hiç bilmediğiniz yönleriyle,
Güzel anılar olarak bakabilirim aşk için.
hakkında en merak edilenlerle,
İlk başta güldük ama sonra üzüldük yani.
pop müziğin yeni starı Edis'le çok özel, ilk kez ve çok net konuştu. Zeynep Bastık'la dansı için neler söyledi?
Yanlış anlaşılmak insanı üzüyor.
Çok merak edilen özel hayatı için neden tartışmalı bir konu dedi?
O da biraz tartışmalı bir soru.
Hı hı.
Ve merak edileni cevapladı. Edis'in kalbi dolu mu?
Peki kalbin dolu mu şu an?
Yazılmış yazım yazım. Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne yapayım ne yapayım. Bir gün sen razıyım razıyım. Yazılmış yazım yazım.
Benim ol diye çıktığı yolda bir dudak yolladı pop dünyasına. Zirveye çok çok yakıştı. Gülşen'le Nirvana'ya çıktı.
Yarınlar yokmuş gibi yapalım, çat hemen olsun olacaklar.
O kadar yükseldi ki martıları gördü. Şimdilerde arıyorum diyor ama rakip bulamıyor. Adı Edis. Zat-ı şahaneleri, pop'un yeni prensi.
Arıyorum. Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum. Belli değil inan başı zor. Dolmuş günlükler ben yakıyorum.
Edis'e biz şarkılarından bir dizi metiyeler sıraladık. Bakalım Ömür Sabuncuoğlu nasıl bir giriş yapacak?
Günaydınlar, iyi sabahlar sevgili seyirciler. Bu hafta sonu konuğum yıldızı gün geçtikçe parlayan, şarkıları dillerden düşmeyen, milyonlar tarafından izlenen, yakışıklılığıyla da çok beğenilen sevgili Edis. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Eksik bir şey söyledim mi?
Çok güzel şeyler söyledin. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim. Gayet iyiyim. Keyifli.
Heyecan dolu bir hafta sonu bu. Edis'te biz de fazlasıyla heyecanlıyız.
Biraz daha aslında heyecanlıyım çünkü uzun zamandır da böyle bir röportaj yapmıyordum.
Hı hı.
İyi hissediyorum. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim.
Bu Edis'in hem Show TV'deki hem magazindeki en detaylı röportajı olacak.
Seninle buluştuk.
Evet.
İlk röportajımız olacak.
Aynen. Aynen.
Merak da ediyordum. Merak ettiklerimi de soracağım.
Tabii.
Sen de eminim.
Ben de aynı şekilde merak ediyordum seninle röportaj yapmayı. <laughs> Nasıl bir şey acaba diye. Güzel gidiyoruz. Güzel başladık.
Güzel gidiyor, aynen.
Arıyorum'la sallıyor müzik dünyasını şu sıra.
Öncelikle Arıyorum'dan başlamak istiyorum. Çok güzel gidiyor. Dün akşam baktım, izlenme 16 milyondaydı. Belki bugün, ertesi gün oldu, 17 milyona ulaştı.
Evet. Galiba birer birer atıyor. Öyle bir şey olması lazım.
Evet.
Çok güzel gidiyor. Çok mutluyuz arıyorumdan.
Bilsen sensiz nasıl yaşıyorum, belli değil inan başı sonu. Dolmuş günlükler ben yakıyorum.
Martılar Fırtınası'ndan sonra bu başarı tesadüf değil.
Tahmin ediyor muydun bu kadar tutacağını?
Yani etmiyordum desem yalan olur. Çünkü sonuçta ona göre bir planlama yapıyoruz biz de. Martılardan sonra çok iyi gideceğini biliyorduk Arıyorum.
Hı hı.
Çünkü ikisi birbirinden farklı şarkılar, farklı tadlar. Ve Arıyorum'un tadı biraz daha aslında bizim ülkemize çok daha uygun. O yüzden çok sıcak geleceğini düşünüyordum.
Başka tarz bir Edis var Arıyorum da. Nameler, isyanlar var şarkıda.
Benden çok duymadıkları bir performans da var Arıyorum'da. Çok yapmadığım nameleri yaptım. İlk defa denedik onları.
Hı hı.
Şarkının özüne, samimiyetine çok inanıyorum.
Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne yapayım ne yapayım. Bir gün sen razıyım razıyım. Yazılmış yazım yazım.
Peki bu hit uzmanı olmanın sırrı ne?
Senin çıkardığın her şarkı hit oluyor. Bu aslında son dönemde zor ve aranılan bir şey. Birçok insan bir sürü şarkı çıkarıyor ama bunları hit olarak göremiyoruz. Yani bunun sırrı ne? Şarkıyı nereden yakalıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Mesela Martılarla Arıyorum Emrah'ın şarkıları ama ondan önceki bütün şarkılarım bana ait.
Hı hı.
Ve şu ana kadar dinlediğiniz şarkıların yazarı da benim.
Hı hı.
Belki de zevkimiz uyuşuyor dinleyenlerle, Türk halkıyla.
Sırrı samimiyet diyor ama biraz mütevazı. Çok çalışmadaki, takip etmedeki ve zevkleri yakalamadaki uzmanlığını da biz belirtelim.
Samimi geliyor olabilir, farklı geliyor olabilir. Neden olduğuna dair çok bir net bir şey, yani reçete veremem çünkü aslında yaşadığım bir konu bu. Hani bence samimiyet diyebiliriz.
Samimiyet diyebilir miyiz?
Çünkü hayatımdaki her iş, her nokta benim onu ne kadar gerçek hissettiğimle alakalı.
Edis'in kariyer yolculuğunu yarın pazar sürprizine bırakıyor ve hakkında merak edilen gündem maddelerine geçiyoruz. İlk konumuz Eurovision.
Televizyona gerçekten gitmek istiyor musun?
Ya ilk başta şöyle şey bir cevap vermiştim. Arada bir cevap verdim.
Hı hı.
Çünkü aslında arada bir cevap verilmeli bu konuya. Çünkü ne sunulacağını bilmiyoruz. Yani ne istendiğini de bilmiyoruz. Şimdi ben hayır ve evet diyemem bu konuya. Ama ben öyle arada cevap verince bana kızdılar. Çünkü en çok benim ismimi koymuşlar.
Hı
Ya bu da böyle filan, hani arada tam istediğimize vermedi gibi tepki gösterdi. Ben dedim ki tamam istiyorum dedim, hani artık bu kadar istiyorsanız ben de istiyorum.
Amacı yurt dışına açılmak. Eurovision'u bunun için istemiş.
Zaten yurt dışına uzatmak istediğim bir kariyerim var.
hı.
Bunun için zaten bir çalışmam var. Aslında Eurovision bunun için bir aşama değil benim adım artık.
Hı hı.
Ben beklediğim aşamayı yaşıyorum. Ama o zaman da söyledim. Çocukluktan gelen bir anısı var bende.
Ama tek neden bu değil. Eski yıllardaki Eurovision heyecanını da seviyor Edis.
Ve çok severek izlediğim bir yarışmaydı.
Evet.
Uluslararası alanda temsil etmek ülkeyi başka bir psikoloji.
Hı hı.
Sonuç olarak yani bunu yaşayan kişi için stres olsa da güzel bir konu bu.
Hı hı.
Düşünülebilir tabii ki. Ben olmasam da bence katılmalıyız. En azından bunu söyleyeyim. Yani çok isterim. Yani bunun için yani benim de katılmam gerekiyorsa katılırım yani, sorun yok.
Şebnem Paker'le ve Sertab Erener'le gelen başarıları ilgiyle izlemiş bir genç o.
Kim en çok seni gaza getirmişti katılanlardan?
Tabii ki Sertab Erener.
Değil mi?
Şebnem Paker beni çok umutlandırmıştı.
Hı hı.
O zaman 9 yaşındaydım ama o şarkıyı bana ezbere söylüyordum ve söyletirlerdi.
Dinle miydi adı?
Aynen aynen, çok severim.
Dinleydi galiba.
Sertab Erener tabii işin rengini değiştirdi.
Hı hı.
<laughs> Yani birçok anlamda da mutlu etti bizi. Hala da unutmuyorum o günü yani.
Üçüncü hiti olan Dudağı o platform için yazdığını bir kez daha söylüyor.
Ya ben en çok ilhamımı mesela oradan aldığımı hatırlıyorum. Oraya bir şarkı yazayım. Daha önce de bunu açıklamıştım. Dudak şarkımı, bu üçüncü çıkardığım teklimdi.
Hı hı.
Dudak şarkımı eskiden beri hep Eurovision'a katılır mıyız diye yazmıştım. Mesela bir şarkı bile yazdırabilen bir program o.
Ne dansmış ama! Bir dans etti Zeynep Bastık'la. Önce viral, sonra olay oldu. Edis ilk kez bu kadar açık ve net konuşuyor konuya dair.
Zeynep Bastık'la dansınız çok konuşuldu.
Evet.
Çok beğenen de oldu, eleştiren de oldu. Sen suskunluğunu korudun bu konuda. Bir şeyler söylemek ister misin?
Tabii ki ya, isterim. Sordum. Teşekkür ederim sorduğun için.
Rica ederim.
Belki böyle anlatmak daha normal olacak. Çünkü bir şey yazdığın zaman belki anlaşılamayabiliyor.
Ahlak bekçilerine ilk söylemek istediği şey Zeynep Bastık'la olan yakınlığı.
Her şeyden önce biz bir aileyiz. Zeynep, ben, Tolga ve diğer ekip arkadaşlarımız.
Hı hı.
Bir nesil olarak biz bir başarı paylaşıyoruz her şeyden önce. Ve Zeynep benim kardeşim.
Hı hı.
Tolga da benim menajerim.
Hı hı.
İlk başta böyle girmek lazım konuya.
Evet.
O dansın hikayesine gelince.
O alan bir sahne.
Hı hı.
Biz bir sahnedeyiz ve önümüzde bir amfi var ve yaklaşık 200-300 kişi bizi izliyor. Müzisyenler de şarkıcılar da tiyatro sanatçısı gibi. Bizim şarkımız orada çalındığı zaman biz de onu perform ediyoruz aslında.
Hı hı.
Şimdi orada Zeynep'in şarkısını aslında bir şakadan canlandırma da yapıyoruz. Ve müziğin bize böyle sözlerin işte anlattığını da dansla bir şekilde insanlara anlatmaya çalışıyoruz ki dans benim hayatıma ne kadar önemli az çok biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani Zeynep de çok değer verir.
Hı
Bir kesitle olayı yargılayınca tabii ki bir yakın bir şey gibi görünüyor ama böyle bütün o 10 dakika 15 dakika boyunca aslında biz oradaki arkadaşlarımıza bir kibarlık yaptık. Kendi şarkılarımızı onlarla beraber söyledik ve canlandırdık.
hı.
Yargılandı sosyal medyada. Önce güldüren ama sonrasında üzen bir eleştiri olmuş bu Edis'i.
İlk başta güldük ama sonra üzüldük yani. Çünkü absürt. Yani hep beraberiz orada. Çok fazla insan var. Alkış kıyamet bir şey kutluyoruz. Ama öyle bir konuşuldu ki sanki biz bardayız, kimse yok, biz dans ediyoruz. Ya mümkün değil böyle bir şey. Yanlış anlaşılmak insanı üzüyor.
Hı hı.
Ama biliyorum ki ne kadar konuşursak konuşalım, o oradan orayı deşmek isteyeceklerdir. O yüzden bekledim, konuşmadım.
Hı hı.
Ama yani çok açıklayacak bir şey yok. Yani ekstra artık üstüne söyleyecek de bir şey yok. Tamamen sahne üstünde bir belki bir gösteri gibi bir şeydi o yani.
Zeynep Bastık'ın eşi Tolga Bey de konuya esprili yaklaştı.
Tolga Bey de zaten kendi sosyal medyasından da açıklamalar yaparak, hani o da paylaşarak
Yanımızdaydı. O zaten bizden daha rahat ve şey ya o sosyal medyanın dilini çok iyi bilen biri.
dalga geçti yani. Hı hı.
Yani iş arkadaşlarım zaten de onun o dijital gücünden de dolayı çok seviyorum onun o kafasını. Tabii ki o kendi dilinde bir şekilde anlattı konuyu.
Hı hı.
Biz tabii şey yapmadık yani konuşmadık. Çünkü ne diyelim ki oradaki konu başka, biz başka. Anlamadık aslında.
Konumuz aşk. Aşka dair şarkıları var ama gerçek hayatta neler düşünüyor aşka dair?
Aşk desem nasıl tarif edersin?
Aşkı nasıl tarif edelim? Çok fazla tarif var bence aşkın. Çok fazla Katı sıvı gaz halleri var. Çok fazla yorumu var. Çok fazla adı var. Benim adıma da güzel anılar olarak bakabilirim aşk için.
Kalbi dolu mu peki Edis'in?
Peki kalbin dolu mu şu an?
Yok. <laughs> Evet.
Boş. Çok isim anılıyor çünkü falan.
Evet.
Evet. <laughs> Peki
<laughs> Biraz utanıyorum onları.
Bir itiraf geliyor. Aşkı bulsam da saklarım diyor sözün özü.
peki olsa saklayanlardan mı olursun yoksa hani çıkar mısın el ele?
Konjüge. O da biraz tartışmalı bir soru.
Hı hı.
Güzel bir soru.
Hı hı.
Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Ya biraz yük de olabiliyor sonra paylaşınca da. Bitiyor bitiyor falan, onu da açıklamak zorunda kalıyorsun ya.
Hı hı.
Bilmiyorum. Ben çok fazla özel hayatımı, klişe bir şey ama gerçekten yaşamak istemem insan önünde.
Hı hı.
Çünkü tek kişilik olmuyor o zaman o ilişki gibi geliyor bana.
Hı hı.
Böyle çok hani standart bir şey olsa hani ailenizi, arkadaşlarınızı sokarsınız ya böyle kavgasına, gürültüsüne, iyi gününe, kötü gününe, sonra bir anda bakarsınız o ilişki herkesin ilişkisi olmuş.
Evet, evet.
Bana biraz öyle geliyor. O yüzden muhtemelen ben özel yaşamayı tercih ederim. O yüzden de hiç konuşmamayı da tercih ederim aslında.
Belgeselden sonra kitap da yolda. Edis'in kitabında neler olacak?
Bir gün onları bir kitap haline getirelim diye.
10 yaşında ilk şarkı sözünü kime yazdı?
Aşk için diyor, değer miydi dalgalarla boğuşmak?
Hangi soruyu duyunca ayakları yerden kesildi?
İlk defa biri bana bunu soruyor.
Hepsi ve daha fazlası yarın pazar sürprizinde.
Küstürme kalbimi, bir hüzünlü vedayla. Bir sorsan halimi, daha da dibe batma.